Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinin çevre konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla başlattığı proje kapsamında çektiği fotoğraf ve görüntüler sergilendi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Radyo ve Televizyon Programcılığı Bölümü tarafından düzenlenen Benim Gözümden projesi kapsamında öğrenciler tarafından çekilen fotoğraf ve görüntüler sergilendi. Süleyman Demirel Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu fuayesinde düzenlenen sergi açılışında konuşan proje koçu yardımcı doçent doktor Nedret Çağlar, proje kapsamında öğrencilerin Gölcük Tabiat Parkı, Eğirdir İlçesi ve Yazılı Kanyon'da çekimler yaptığını anlattı.
Benim Gözümden projesi kapsamında öğrencilerimize radyo televizyon programcılığı öğretim elemanları tarafından fotoğrafçılık, kamera kullanımı, kurgu ve etkili iletişim konularında eğitim verilmiştir. Eğitimler Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Radyo Televizyon Stüdyosu'nda gerçekleştirilmiştir. Gölcük Tabiat Parkı, Eğirdir Akpınar ve Yazılı Kanyon'da ise alan çekim çalışmaları yapılmıştır. Sizlere öğrencilerimizin çektiği 1000'e yakın fotoğraftan 60 adetini burada seçtik. 40 saate yakın görüntüden ise 8'er dakikalık iki tane klip size şu anda gösterime sunacağız.
Süleyman Demirel Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Ramazan Kayacan ise meslek yüksekokullarında uygulamaların önemine dikkat çekti.
Meslek yüksekokullarında her zaman uygulama çok önemli diyoruz. Çalışacakları ortam itibarıyla. Uygulama önemli ama bunu maalesef meslek yüksekokullarının programlarında, her programında gerçekleştiremiyoruz. Biz okulumuz olarak ne kadar programda bunu gerçekleştirebilirsek o kadar mutlu olacağımız, başarılı olacağımız, örnek olacağımız düşüncesiyle gayret gösteriyoruz.
Konuşmaların ardından serginin açılışı yapıldı. Çevre konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla başlatılan proje kapsamında çekilen fotoğraf ve görüntüler katılımcılar tarafından büyük beğeni topladı.